Sakın sesini çıkarma, sür arabayı.
Ne oluyor lan? Manyak mısın? Ne yapıyorsun Poyraz?
Sür dedim, sür arabayı, konuşma fazla.
Ya oğlum çek şunu be, çek. Şeytan doldurur, çek.
Şeytanın doldurmasına gerek yok. Doldurdum ben zaten.
Allah cezanı versin ya. Allah cezanı versin. Şaka mı bu lan? Eşek şakası. Nasıl girdin arabaya?
Oo, ben çok güzel araba patlatırım, bilmiyor musun ya?
Ulan korkudan altıma ya.
Ya amirimize bir şaka da yapamayacak mıyız canım?
Ya ben şaka maka yapma bana ya. İstemiyorum. Şakadan hoşlanmıyorum ya. Neymiş o önemli dediğin, anlat.
Hazır mısın?
Hazırım. Ha.
Kasayı buldum.
Hakikaten mi?
Bugün yarın patlatıyoruz.
Oğlum aslansın ya. Koçum benim ya, koçum. Şu kasayı patlat, sonra dile benden ne dilersen.
O nasıl laf ya? Sen benim için onca şey yaptın ya. Ben senin hakkını nasıl öderim ki, kasa neymiş?
Oğlum yapacağım tabii ya. Abi kardeş gibiyiz biz. Yapacağım tabii ya.
Aynen. Öylesin.
Ee, nasıl açacaksın kasayı?
Ben açmayacağım vallahi. Onlar açacak.
O ne lan, kalemle mi açılacak?
Kalem değil bu amirim. Bak, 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 bak. Anladın?
Oha, oha!
Gizli kamera.
Ulan senden korkulur ha. Hadi aslanım hallet şu işi, hadi. Ne oldu, başka bir şey mi var? Ne oldu?
Ya kafam bir şeye takıldı da. Geçen bizim teşkilattan birine rastladım.
Ee?
Bu benim komplo meselesi var ya.
Ee?
Ya içeriden biri yapmış olabilir diye bir şey söyledi. Ona bir kafam takıldı ya.
Kim?
Adı şimdilik bende kalsın da. Dediğine göre bana çok yakın biriymiş. Neyse araştırıyor işte, bakacağız.
Ya eh, sen adını ver bana, konuşayım.
Yok yok, biz şimdi şu kasa meselesini güzelce bir halledelim. Ondan sonra gider beraber konuştururuz. Ne var ne yok öğreniriz. Tamam.
Tamam.
Hadi kaçtım ben.
Allah kahretsin. Alo. Beni dinle şimdi. Şimdi biraz önce Poyraz geldi bana. Ha, bir şeyler duymuş. Emniyette buna komplo kurmuşlar falan. Yok yok, benimle ilgisi yok. Herhalde. Belki de vardır. İşin peşine düşmüş yalnız. Düştü mü de bırakmaz. Gerçek ortaya çıkarsa ikimiz de yanarız. Ne mi yapacağız? Ne bileyim ben. Bekleyeceğiz. Tamam. Hadi, hadi eyvallah.